Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün ulusal değer paketlerini açacağız. Bakalım ilk paketimizden ne çıkacak. Basıyorum. Hadi bakalım. Normal yol. Brezilya. Neymar mı? Yok, daha neler. Neymar. Çok şaşırttı. İkinci paketimizden ne çıkacak acaba? Yani Neymar çıktı seksen dokuz yani. Abi böyle bir şey olabilir mi? İngiltere. Orta saha bence, yok sol kanat. Şey. Foden. Abi bu paketler çok şanslı bu ara. Neymar çıktı ilkinden. Diğerinden ilk önce Neymar, sonra Foden. Bundan ne çıkacak acaba? Bu takas gerçekten çok güzel takas. Yani şaka yapmıyorum. Bence herkes denemesi lazım. kırk tane. Abi kırk biraz fazla ya. Neyse. Bir saniye. Şuradan normal takaslarımıza girelim. Neymar'ı verdim. Neymar'ın şu anda durumu nasıl? Bir pazar açısından. Şu anda düşüşte mi? Evet, düşüşte. Tamam abi, kalsın zaten ya. <clears throat> Satardım ama yani düşüşte yani. Satsam da bir şey yaramayacağı için. Bu arada arkadaşlar araba sesi falan duyabilirsiniz. Şaşırmayın yani bir <clears throat> burada bayağı bir ses geliyor çünkü. Hiç yalıtım falan yok ama neyse. Arkadaşlar bir şey soracağım. Ee, buradaki antrenmanları nasıl buluyorsunuz? Kolay mı, zor mu? Yani buradaki antrenmanlar açıkçası bana kolay geliyor. Yani bir bakar mısınız Allah'ını severseniz? Şöyle geç işte. Gel. Dur. İnternet çekmedi, pardon. Geç şöyle. Çok kolay. Yani açıkçası doğru söylemek gerekirse. Bunun herkes mesela bu antrenmanları herkes yapabilir yani. Gerçekten E A'ya teşekkür ediyorum bu konuda. Kolay yapmışlar. Ve şu anda ee, ne yapalım? Bir maça girelim mi? Gelin girelim. Ee, ne yapalım? Durun. Karşı atak girelim. Hadi neyse.
<clears throat> Karşı ataktan e, ne kadar yapalım? üç tane yapalım. Hadi üç tane olsun. üç taneden üçünü de kazanırsam bana abone olur musunuz? Tamam gelin. üç tane gireceğim. Rakiple yani aramda çok da bir şey yok aslında yani. Fırsatlara baktım da yani. Oha. Kalesi Bono, Mbappe var. Adam iyi lan yine. Yani çok da aramızda bir fark olduğu söylenemez. Yuh. Yuh yani. E bir zahmet bunu da ye yani. Ronaldo hayranı oldu zaten belli de. Şimdi bir saniye. Vinicius. Ve gol. Maldini geliyor. Tamam. Güzel. Ee, orada şey yapamadık ama olsun. Lan. Hadi hadi hadi. Şimdi ne yaparım? Ne yapacağım? Durum üç iki. Abi bu kaleci ne ya? Bir zahmet ye yani bunda yani. iki saattir yemiyorum. Yok yani bu kaleci yani Sevilla'da gerçekten güzel bir kaleciydi. Beğeniyordum zaten. Haaland'ın o şutlarını yakalaması gerçekten iyiydi. Tamam sonunda yani bir zahmet ye. Ama arkadaşlar gerçekten bu kanala yani üç, üçünü de kazanırsam lütfen abone olun yani. Yani şey yapmayın şimdi siz de. Yani, yani yedi beş yendim. Rakibimiz fena değildi aslında. Tabii ben bu videoyu yüklemek için bayağı bir... Şu anda saat on iki diyelim. Zaten üç dakika var. on iki diyelim. Messi <laughs> Galatasaraylı arkadaşımız çıktı. Zaten saat on iki diyelim. Ee, bir saniye. Şu rakibimiz şeyine bakmadım da. Güçlü mü? Güçlü yine. Yine de güçlü. Kalesine acaba kaç bastı? Neyse. Haydi koş Ronaldo koş. Tüh. Abi orası çok uzak ya. E bir zahmet yani. Oradan da yani yeme. Hadi be. Tamam sıkıntı yok.
Endo vur. Tamam. iki bir. Üçünü de eğer kazanırsam yani gerçekten ama arkadaşlar abone olun. Bu kanalda artık her gün video yüklenecek. on beş tatilden sonra bilmiyorum ama bence yine yüklerim. Yuh! O kadar da olmaz yani. Aga be. Olmayacağını biliyordum ama yine bir de şansımı deneyeyim dedim. Tamam. dört bir sıkıntı yok. beş bir. beş iki oldu. altı iki. Şu anda abi öylesine oynuyorum. Şu anda hiç şey yapmıyorum. Hiç kasmıyorum. Bu arada arkadaşlar videolarımızı arkadaşlarınıza göndermeyi de unutmayın. yedi üç yendim. Hadi gol at diyelim, yedi dört. Heh. Atamamış zaten. Son maç. Ama arkadaşlar lütfen sözünüze durun. Ee, ve yani kanalıma abone olun ya. Lütfen arkadaşlar. Zaten üç bin aboneyim. iki bin sekiz yüz seksen bir miydi? Zaten bir ara ama gerçekten üç bin abone olmuştum zaten. Videosunu bile yapmıştım. Neyse. O bu rakibimiz biraz güçlü. Ama fırsatlar açısından ben yine onların önündeyim. Fena değil. Sanırım bu beni yenecek. Atarsam zaten artık yani bir proyum diyecektim ama. Hadi be. Ronaldo. Budur. Nokta. Vinicius. Vursana, tamam vurdu. Vinicius ne yapıyorsun sen? Vur şöyle üç sıfır. Adamı güçlü diyordum da adam. Vur şimdi bir yerle. Ronaldo vur. Tamamdır abi. Herkes abi yere kayıyor gol atınca ya. Böyle beş sıfır oldu. Abi zor dedim, rakip daha bana bir gol attı. Tamamdır, biraz fazla gittik. altı bir. Ben hiç yani şu, şu an hiç zorlanmıyorum. Garınç ya. Lan şey yapsana. Neyse burada bir şanssızlık yaşadım ama olsun. Şu anda şey yapsam zaten kaybet. Yani yeniyorum.
Ben kime atıyorum? Oyun kime atıyor ya? Neyse zaten maç bitti. Biraz şanssızlığım oldu ama neyse olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.